Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Bir haftada hesap fulleme serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. 4. sezonun güncellemesi geldi zaten. Adaylı sözleşme paketleri de yenilendi arkadaşlar. Ben de seriye yeni bir bölüm daha eklemek istedim. Daha önceki videolarda yaptığımız gibi arkadaşlar, öncelikle maç biletinden 250'lik hesaplı match pass'i satın alacağız arkadaşlar. Şöyle 250 futbol parasını verelim. Şöyle birçok adaylı sözleşme, antrenör ve bir tane de forvet oyuncusu var arkadaşlar. Guri'yi bize hediye ediyor oyun. Şöyle geri dedik. Şimdi bu hediyelerimizi bildirim kutusundan bir alalım hızlıca. Öncelikle arkadaşlar sözleşme kısmına bir gidelim. Burada özel oyuncu listesinden haftanın oyuncularından ve Liverpool Club Selection'dan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle haftanın oyuncularına bir gittik. Burada arkadaşlar en çok Kevin De Bruyne, Messi, De Ligt, bu üçünü çok istiyorum. Bu üçü gelirse çok çok güzel olur arkadaşlar. Ücretsiz hakkımızla birlikte toplamda 4 tane top açacağız. Şöyle 2 iptal yapalım. Üçüncüde anlaşalım. Umarım videonun sonunda güzel bir kadro ortaya çıkartabiliriz. Geliyor. Lütfen. İspanya'ya gitti. İspanya'da 5 yıldız. Chukwueze geldi aklıma. Molina sağ bek oyuncusu. Genel derecesi biraz düşük arkadaşlar ama yine de fena değil. Şöyle atla dedik. Molina geldi. Kaldı 3 hakkımız arkadaşlar. Kevin De Bruyne ve Messi'yi çok istiyorum. Tabi De Ligt de gelse güzel olur. Bu üçünü bulursak çok çok güzel olur bizler için. Şöyle bir iptal dedik. Buradan da bir iptal dedik. Tekrar Messi'ye, Kevin De Bruyne'e tıkladık. Şöyle bir iptal, iki iptal, 3 iptal, dördüncü de anlaşalım arkadaşlar. Bakalım. Gerçekten Messi ve De Bruyne'den bir tanesini bulursak çok çok güzel olur bizler için. Hadi bir İngiltere veya... Ha, bağımsıza gitti. De Ligt geldi. Güzel oldu. Bağımsıza gitti. Güzel. De Ligt'i bulduk. Stoper kısmında oldukça işimizi görür kendisi. Şöyle atladık hızlıca.
Şimdi kaldı iki hakkımız. En azından Messi veya De Bruyne'den bir tanesi gelse de olur. İkisi de gelmesi zor ama en azından bir tanesini bulmak isterim. Şöyle bir daha De Bruyne'e tıklayalım. Messi'ye tıklayalım sonrasında. Geri geldik. Bir iptal yaptık. De Bruyne'e tıkladık. İki iptal yapacağım arkadaşlar. Üçüncüde anlaşacağım bu sefer de. Tabii kendimce bu totemler arkadaşlar. Taktik gibi deniyorum ama tamamen şans işi tabii ki de. Hadi bir Lig 1. İspanya'ya gitti. Bari 4 yıldız verdi. Tüh. Galiba sondaki kaleciyi verdi. Maalesef bu kötü oldu. Paketin en sonundaki oyuncuyu verdi bize. Bakalım artık son hakkımız. Şöyle bir iptal yaptık. Messi'ye tıkladık. De Bruyne'e de tıklayalım şöyle. İptal dedim arkadaşlar. Buradan 2, 3 iptal. De Ligt'te de 4 iptal, 3 iptal 4. de anlaşta bulduk. Bakalım. Yine aynı taktikle denedik ama hadi bir İngiltere veya yine İtalya, bu sefer 5 yıldız Luis Alberto sanırım. Luis Alberto'yu da vermedi. Gitti Di Lorenzo'yu verdi. Pakette iki tane sağ bek oyuncusu vardı. İkisi de denk geldi. Yani inanılmaz bir şanssızlık gerçekten. En azından Di Lorenzo yanlış hatırlamıyorsam stoperde oynayabilen bir oyuncu. Evet, kendisi stoperde de oynuyor. Şimdi buradan bari Arnold'u bulmayalım arkadaşlar. Liverpool Club Selection'dan. Burada kalecim var arkadaşlar. Alisson'un gelmesini istemem. Henderson'ın da gelmesini istemem açıkçası. İki tane de sağ bekimiz var. Haliyle Arnold'un da gelmesini çok istemiyorum arkadaşlar. Onun dışında Van Dijk olur, Diaz olur, Robertson olur. Bu üç oyuncudan en azından ikisini bulursak bizler için oldukça iyi bir top açılımı olur arkadaşlar en azından bu pakette. Şöyle bir iptal yaptık. İkinci de anlaşalım bu sefer de. Umarım Liverpool Club Selection'da bari istediğimiz oyuncuları bulabiliriz. Haftanın oyuncuları çok verimli geçmedi bizler açısından. Ve <laughs> şaka ya, gerçekten 3 tane sağ bek oyuncusu bulduk. Bu bir şaka olmalı. Yani diyecek çok da fazla bir şey yok maalesef. Arnold'u bulduk. Kaldı 2 tane top açma hakkımız. Arnold'un yerine Van Dijk veya Diaz'ı verse çok daha güzel olurdu bizler için. Maalesef yine hayalimdeki gibi hiç ilerlemedi arkadaşlar top açılımı. Oldukça kötü gidiyoruz şu ana kadar.
Hadi bakalım ikinci oyuncu kim olacak? Henderson'ı verdi. Yani kimi istemediysek verdi. Çok ilginç ya. Yani bu kadar bahtsızlık olmaz. Ya Henderson, Alisson, Arnold bu üçünü istemedim. İkisi geldi gerçekten. Şaka gibi. Yani bütün modumu düşürdü şu anda oyun. Şöyle Diaz'a bir tıklayalım. Robertson'a tıklayalım. Bir de Van Dijk'a tıklayalım. Şöyle 1, 2, 3 iptal yaptık. Kapattık. Buradan anlaştık bakalım. Ya en azından bari son topta Robertson, Van Dijk veya Diaz'dan bir tanesi gelsin ya. Hadi be, sonda bari yüzümüzü güldür. 23 Diaz güzel oldu. En azından 3 tane oyuncudan bir tanesini istediğimiz oyuncuyu bulabildik. Bizim adımıza güzel oldu diyelim. Çok da güzel olmadı fakat yine de idare eder. Şimdi bunu da bir atla dedik arkadaşlar. Şöyle şimdi kadromuza bir gelelim. Şöyle bir oyun planı diyelim arkadaşlar. Listemiz zaten alınma sırasında. Şöyle Arnold'u bir sağ beke çekelim. Sol açığa Diaz alalım. Di Lorenzo'yu şimdilik defans hattına alalım. De Ligt'i de hemen yanına alalım. Acaba Molina sol bek oynuyor mu? Şöyle ayrıntılara bir bakalım. Sol bekte de çok da verimli oynamasa da oynuyor. Şimdilik orada kalsın arkadaşlar. Henderson'ı şöyle defansif orta sahada oynayabiliyor kendisi. Forvetimizi şöyle alalım. Kaleye Emiliano Martinez alalım. Sonrasında sağ açıkta Barbosa olsun. Son olarak da Neymar'ı şöyle orta alana alayım. Göbekte oynatabileceğimiz herhangi bir oyuncu var mı? Şöyle göbekte de arkadaşlar Tchouaméni'nin standart kartını alalım. Şöyle kalsın şimdilik. Yedekler kısmında çok oyuncumuz yok arkadaşlar. Şimdi yedeklere de adaylı sözleşmelerden takviye yapacağız. Şöyle yine özel oyuncu listesi dedik. Şöyle 3 tane 5 yıldızlımız var. İlk 3 sıradaki oyuncuyu alacağım arkadaşlar. Şöyle Marquinhos'u bir alayım. Şöyle atla dedik.
Chiesa'yı da alacağım arkadaşlar. Hücumda en azından alternatif bir oyuncumuz olmuş olur. Şöyle Chiesa'yı da atladık. Son olarak da arkadaşlar burada Fabinho'yu alacağım. Tabii 3 tane de 4 yıldızlımız var arkadaşlar. Aslında bunları da burada değerlendirmek mantıklı olur diye düşünüyorum. 4 yıldızlarda Mukiele varmış. Şu defansif orta sahayı alsak mı acaba? Şu defansif orta sahayı bir alalım arkadaşlar bir tanesiyle. Sonrasında sağ bek oyuncusu Mukiele'yi alalım. Son olarak da arkadaşlar burada Lizbon'un sağ açık oyuncusu Trincao'yu alalım kendisine. Şöyle atla dedik. Şimdi bu son aldığımız oyuncuları da arkadaşlar hemen bir yedekler kısmına ekleyelim. Kadromuzun son hali de bu şekilde arkadaşlar. Tabi oyuncularımızın genel dereceleri ilk seviyelerde. O yüzden onları da maxladıktan sonra kadronun son haliyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. 2673 kolektif gücüne ulaştık. Top açılımlarında çok şansımız tutmadı arkadaşlar. İstediğimiz oyuncuları bulabilseydik 2700'ün üstüne de çıkardık diye düşünüyorum. Yine de sağlık olsun arkadaşlar. Sizler de bu kadro hakkındaki fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.